Evet, Ertaş kasaları gördüğünüz gibi kasamızı alalı 5 tonluk bir kasamız, 5 ton. 5 ton. Kasamızı alalı henüz bir yıl oldu veya olmadı. Gördüğünüz gibi gayet bakımlı bir kasa. Çünkü pek fazla kullanmıyoruz. Ama Ertaş kasaları görüyorsunuz. İzmit'te yapıldı. 5 tonluk bir kasa ama maalesef 5 ton bile yük atmadan hafif bir yük attık. Sanki salıncak demiri gibi demirimiz, şasemiz yamuldu. Görüyorsunuz. Çiftçimize destek verilmesi gereken bu dönemlerde maalesef ki Ertaş kasaları çiftçimizin yanında değil. Yani bize söylenenle üretilen ürün arasında çok fark var. Gördüğünüz gibi. Aradık kendilerini. Dedik. Ürünün hatalarını bildirdik ama 6 aydır bir dönüş sağlanmadı. Maalesef Ertaş kasaları. Yani ilgililere rica ediyoruz. İlgilensinler. Evet, gördüğünüz gibi. İzmit Ertaş.